Ya şöyle biz toplam e, on dört kişiydik. Eşim ben. E, İlla ki zorlandık. Zaten suyumuz yok. Biz üstten alırız diye şey yaptık. Aşağıya da almadık su. E, ilk zaman hani başta bir şey yoktu yani. Bir ilerledik biraz. E, bir beş dakika sonra teleferik durdu. Bir iki dakika falan bekledik öyle. Bir sandık elektrik kesildi. Aradan bir iki dakika sonra tekrar çalıştı. Ondan sonra sanki kopmuş gibi böyle aşağı doğru gitmeye başladı. Belediyeler hep şey irtibat halinde tabii tabii aradılar yani, sordular. İşte en son şarj bittikten sonra biraz haber alamadık. Bayağı bir sallandık. Zaten biz orada korktuk hani dur, direkt dursa anlayacağız hani bir şey olmadı diye. Yani elektrik kesildi, panik yapmayacağız. Biz sandık ki teller koptu gidiyoruz yani. O şekilde bağırış çığırış oldu. Sonra durdu. Aradan birkaç dakika geçti. Zaten yani ilerisi görünmüyordu. Sis vardı. Sis dağıldıktan sonra ben direğin devrildiğini gördüm. Biz ondan sonra direkt şey aradık. O teleferikte numara yazıyordu. Orayı aradık. Bize dediler ki elektrik kesintisi var. Ben dedim ona ki hani öyle diyorsunuz ama burada direkt devrilmiş. Hani bundan haberiniz var mı dedik onlara. Bize dedikleri tek şey e, biz haberimiz var. E, ekipler geliyor, sakin olun. Ondan sonra aradık, daha zaten telefonlara ulaşamadık. Hep meşgul. Ondan sonra itfaiye aradık, ambulans aradık. Bize dediler ki her şey haberimiz var. Bütün ekiplerimiz oraya yönlendirildi. O, orada bekleyin dediler bize, sakin olun, panik yapmayın. E şimdi çocuğum var yanımda, çok korktu, başladı ağlamaya.
Rakam olursa daha yüksek olur. Yoksa sorun değil.
E biz ondan sonra beklemeye başladık. Ondan sonra AFAD'dan aradılar bizi. Hani biz daha sonra bilgiyi aldık ki böyle böyle diye. Şey, zaten akşam olmuştu. Hani ekipler çalışıyor ama bize bir türlü ulaşamıyorlardı. Sonra bize dediler ki hava karardığı için sizin çalışmalarınızı sabah başlayacağız. Biz de mecbur hani o korkuyla beklemek zorunda kaldık. Bilgileri bir zaman sonra siz kalktıktan sonra zaten o direğin devrildiğini gördük. O anda biz endişeye kapıldık. Ya biz hani o kadar bekleyeceğimizi sanmadık. Biz dedik hani bir iki saat içinde kurtarırlar. Çünkü yani aradan geçmiş yirmi iki saat. Biz yirmi iki saat orada bekledik. Susuzuz, e, su yok. İhtiyaçlarımız var, karşılayamıyoruz.
Çok ağır olabilir.
Kabinin devrildiği veya geminin devrildiği.
Biz evet biz en son bizdik. En zorlu yer bizdik. En kayalık yerler olduğu bizdik. Hatta bazen düşünüyordum, Allah'ım hani düşsek buradan belki kurtuluruz diye düşündüm ama şimdi öyle bir yerdeyiz ki düşsek paramparça olacağız. Yani bir, hiç öyle bir şansımız yok. Zaten sosyal medyaya düşmüştü. Telefonda hani internetten görüyorduk yani. Biz oradan öğrendik. Sosyal medyaya düştükten sonra vefat öğrendik. Zaten ondan sonra daha çok şey yaptık yani. Var, uyuyamıyoruz, kabin sallanıyor. Ondan çok korkuyoruz. Bir de bizim bulunduğumuz yer çok yüksek yani. Benden yani üç teleferik öndeydi. Yani kırıldığını, böyle yamulduğunu hep görmüştüm ben zaten. Ondan sonra biz hani çok panik olduk.
Sizden de zorlandınız.
E illa ki zorlandık. Zaten suyumuz yok. Biz üstten alırız diye şey yaptık. Aşağıya da almadık su. AFAD'dan konuştuktan sonra biraz rahatladım. Çünkü onlar çok şey yaptı bize. Hani destek verdi, sakin olun. Biz gerekli önlemleri aldık. Hani telin kopma gibi bir şey yok. Ondan sonra biraz rahatladık ama gene de insan ister istemez korkuyor. Çocuk var, ağlayıp duruyor. E bir yandan sallanıyoruz. Havada olduğumuz için. O şekilde. Ya şöyle biz toplam e, on dört kişiydik. Eşim ben. Bizi askeri helikopteri geldi Bursa'dan. O bizi kurtardı. Şurada e, ismi de bak şu an aklımda. E, Halil Arabacı. Komutanım, oradan buradan da sevgilerimi gönderiyorum. Zaten o bizim kabine geldi. Ben ondan sonra rahatladım. O bize çok destek verdi bizi. Yani dedi ki yani biz buradayız, sakin olun. Ben bu işi on yıldır yapıyorum. O geldikten sonra zaten ben rahatladım. Önce eşimi çocuğumu aldı gitti helikopter. Ondan sonra dedim ki tamam ben bıraksanız olur dedim. Ya şöyle yani o hani zaten korktuk. E bir de onlar orada gelince hani sevindik. Yani anlatamıyorum şu an. Şu an bile ellerim titriyor yani heyecandan. O esnayı düşündük aklıma geldikçe. Bilgileri. Bir zaman sonra siz kalktıktan sonra zaten o direğin devrildiğini gördük. O anda biz endişeye kapıldık. yirmi iki saat hiç kıpırdamadığımız için ayaklarım çok uyuşmuştu. Hani biraz yürüyemedim ilk önce. Yani sevindik tabii. Çocuğum orada geldi yanıma. Bağladı, baba sarıldı bana. Oradan ambulansa gittik işte. Sağ olsunlar çok yardım, yardımcı oldular. AFAD olsun, UMKE olsun. Ee, e, Sayın Valimiz de oradaydı, Okun Memiş, AFAD'ın başkanı. Onlar bize çok yardımcı oldular. Yani ne diyeyim işte, Allah razı olsun hepsinden. Belediyeler hep şey, irtibat halinde tabii aradılar yani, sordular. İşte en son şarj bittikten sonra biraz haber alamadık. Çocuğum şöyle yani korktu, çok korktu, yine korkuyor yani. Ben ona ne desem hani şey yapamıyorum. Gece yalnız yatmıyor, illa benimle yatacak veyahut da annesinden. O şekilde arabayı binmek istemiyor. Az sarsıldığı zaman hani bağırıp çağırıyor, evet. Yani uçak geçince bile hani şey yapıyor, baba korkuyorum diyor.
El salla.
Panik, panik atak birisi olsa var ya o az önceki durumda.
Eymen el salla.
Baban gelseydi alsın. Ayşe diyor ki baba sen de gel.
Alo.
Ben Osman olur ben.
En tepeden dördüncü.
Annem. Anne film şeridi gibi gözümün önüne geçti.
Helikopter sesi geliyor şu an.
Anne tamam geliyoruz. Helikopter mi?
Helikopter görmüyor musun hiç? Baksana bir etrafına.
Şş, tamam Ayşegül.
Bir yerden ses geliyor ama gelmiyor yani.
Bilmiyorum.
Evet, adam iniyor bak. Adam indi.